Selam arkadaşlar, bugün yine yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün yanımda Panama Hasan abi var. Hasan abi.
Selam arkadaşlar.
Abi ne oldu böyle ya buraya?
Vallahi okulun çatıya atladık. Oyun bizde
Allah Allah, bir anda adam indi abi ya. Çatıya arkadaşlar bir anda adam ışınlandı. Allah'tan yumruklayarak öldürdük ve silahını aldık. Şu an biz o adamı yumruklarken ya takım arkadaşı ya da bizi Toki'dekiler gördü. Canımı görüyorsunuz. Canım azaldı. Hasan abinin de canı azalmıştı. Kit bastı. Şu an beklemedeyiz. Alanı da vermek üzere. Bakalım nereye verecek. Olacak iş değil ya. Hasan abi ama bak gel istersen böyle. Biraz gel. Hasan abi seni şuradan görür. Okulun çatıdan görür seni. Zıplıyor ya. Şurada. Ha Hasan abi öyle gel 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 gel. Aynen Hasan abi. Abi bizim takım arkadaşı da gitti. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar efsane yani bir durumda burada adamı yumrukladık ya, hileydi büyük ihtimalle. Çünkü adam zıpladı. İkimizin de canını yani bir anda zıpladı. Geldi ortamıza. Biz bir yumruklamaya başladık yani şaşırdık falan. Ya bot da olabilirdi.
üçüncü kat da verecek bize.
Bot da olabilirdi.
Oyun burada bile bitebilir ha.
Aynen. Aynen Hasan abi, oyun burada bile bitebilir. Çünkü burada adam çok olduğu için burada da bitebilir. 3 numara kusura bakma, yardıma gelemiyoruz.
Bırak zaten. Oğlum şu karşıdan yemeği yemeyelim bakalım ya.
Abi karşıdan yemeyiz yemeyiz. Burada hiçbir şekilde yemeyiz.
Lan az önce şu karşıdan sıktılar bize.
Tamam da abi karşıdan sıktıklarında neredeydi? Bak şuradaydık.
Enemies ahead!
Buradaydı karşıdan sıktıklarında. Bir tek tek sıktım. Ya silahımızın olması da iyi bir şey. Abi habire bir abi ayrı git ayrı git, habire bir kırmızı alan veriyor arkadaşlar.
Bak drop'u nereye attı?
Aa, çatışmaya bak ya, şaka gibi. Evet. Sıktım bilerek.
Allah Allah. Aha.
Kafayı yiyeceğiz.
Ya şimdi ben buna sıksam ayrı bir dert, sıkmasam ayrı bir dert. <laughs> Arkadaşlar şaka gibi ya. Nereye düştük hocam? Hasan abi ne diyorsun?
Güzel oldu ya.
Ortalık karışacak ve alanın ortasındayız, bu güzel. Alanın ortasında olmamız da güzel.
Şöyle iyi bir tane kil alsak ya.
Aynen baba baba, ben buna sıkacağım bir tane ya. İçimde kalır yoksa. <laughs> Tipe bir bak Allah. <laughs> Hasan abi görmen lazım. Baba nasıl bakıyor Hasan abi? Şaka mısın oğlum sen ya? Arkadaşlar
Vur bence.
kanka ya vururum vurmasına da bu sefer
Vur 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 vur.
Hasan abi niye kalktın Hasan abi? Keşke kalkmasaydın. Ya vururum ben de vurmasına vururum da arkadaşlar bu sefer takım arkadaşı gelecek. Aha. Hasan abi bomba attı. Bomba attı Hasan abi. <laughs> Manyak. Hasan abi yerimiz iyi. Baba nasıl bakıyor, nasıl bakıyor ya, adam tırstı ya. Ateşin nereden geldiğini görünce adam ödüm okuna karıştı Hasan abi. Sen niye tekli de sıktın da adama direkt tarasaydın ya abi. Hasan abi. Panama. Arkadaşlar Hasan abi zaten uyukluyordu galiba, uyudu. Panama Tropikal uyudu. Arkadaşlar Hasan abi de çok sevdiğim bir abimdir Mersin'de. Yani abi dediğim insanlardan biridir. <laughs> Şu an var ya oyun acayip fena arkadaşlar. Yani biz adam bir anda adam zıpladı buraya, bir şeyler oldu. Adam geldi, yumrukladık, silahını aldık. Tokilerden sıktılar. Buraya adam geldi. Şimdi bomba atıyor. Allah Allah. Ya orayı çekemedim ya o adamın bir anda gelmesini arkadaşlar. Yani tırstık yani, bir anda adam pıt aramıza geldi. Bize sıkmaya başladı. Allah'tan yumruklayarak knockout ettirdik. Aha aha aha. Kankam sana sıkabilir miyim? Yok, anlıyor musun be kalktığımı? Evet. Evet o da atladı.
Hasan abi. Hasan abi. Hasan abi. Sesim geliyor mu? Hasan abi. Şunu hemen bir
Help! I'm out. Need ammo.
şuradan
Bring up voice chat.
ses sohbet aç diyelim. Hasan abi sesim geliyor mu Hasan abi? Aha bir de Türk mü bunlar? Al işte ortalık karışacak. Sesi tümüyü alalım. Hadi bakayım. Ortalık karışacak arkadaşlar. Hadi bakayım. Arkadaşlar tek tek sıkıyorum. Millet tribe düşsün diye. İnşallah alanı bize verirsin ya. Yes be. Hasan abi alandayız Hasan abi. Alandayız. Alanda olmamız çok iyi. Hem de bakayım milimle mi? Yok çok da milimle değil. Hatta milimle alandayız. Öbür alanı büyük ihtimalle bize vermeyecek. Ama buradaki uşaklar nereye gitti ya? Arkadaşlar var ya. Arkadaşlar ya da müsait değil. Çünkü bir ortalama 20 dakika önce falan müsait değildi. Abi şuna ben sıkarım ya. Nerede o? Aha. İyi, lavuk sen ne yapıyorsun orada? Buggy'ye bindin. Arkadaşlar döllere bir tanıyın ya. Şunlara bak. Allah Allah. Tavşan gibi gidiyorlar. Lan ortalık karıştı ya. Ya buradakiler niye gitti ya? Biraz oynaşacaktım ben onlarla. Ulan şimdi Rozhok Tepe'den sıkacaklar. Yat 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 yat. Abi efsane. Böyle oldu mu çok iyi oluyor ya. Gözükmüyor öyle.
Evet kanki toşkalarım. Arkadaşlar ne diyorsunuz bu duruma? Hep Tarzan abinizi buluyor. Hep bu tür şeyler Tarzan abinizi buluyor. İlginç şeyler. Hasan abi dedi bir rank kasalım dedi. Dedim abi bir ben de bir üstümü değiştireyim arkadaşlar. Dışarıdaydım, iş güç vardı. Geldim üstümü değiştirirken abi o zaman sen bizi okulun çatıya atlat dedim.
I need a weapon.
Okulun çatıya atladık. Lan no, ondan sonra ne olduysa oldu, ortalık karıştı.
Daha. Daha.
Efendim abi.
Oğlum ne olacak şimdi?
Heh. Abi bekliyor işte. Bakalım. Alan bizde yine.
Alanın bizde
Tamam alan yine bizde. Alanı verdikten sonra
telefon geldi de telefon gelince telefonla görüştüm biraz.
Ha, anladım abi. Abi şimdi alan geldi mi atlarız.
Lan
Sen ona niye tek tek sıktın Hasan abi be?
silah demiş silah. Son anda fark ettim.
Sen onu var ya otoda sıksaydın çok rahat alırdın.
Ulan tekli değil. Dikkat etmedim. Tekli değilmiş neyse.
Ya sıkıntı yok yok ya, gördüler abi, görmez olurlar mı da.
Gördüler bizi, görmediler.
Da bomba attı ya bir tane, duymadın mı?
Yok oğlum telefon geldi diyorum ben.
Aa,
Enemies ahead.
<laughs>
bak bomba şuraya düştü bak.
Enemies ahead.
Bomba buraya düştü.
Etkilemedi.
Dur bakayım bir şuraya bir tek tek sisin olduğu yere sıkacağım bir.
Karşıda drop var. Drop'un oraya almış.
Of lan. Oo. Sen ne yapıyorsun ya kardeşim, sakin ol. Adam bana M24 mi AVM mi bir şey denedi ama büyük ihtimalle AVM denedi.
AVM AVM.
Sakin ol dostum.
Nereden sıktı?
Ha? Bir seni öldürsünler de gör. Bak bak bak, ben görüyorum şu an bak. Şu an görüyorum. Gözümle zoomladım. Kendi gözümü zoomladım, görüyorum Hasan abi. Ha, çatışın çat. Hasan abi ben bir ayağa kalkacağım, bayılırsam beni kaldır. Allah be! Sıyırdı yine sıyırdı Hasan abi.
Bayılırsam değil öldürürler direkt oğlum. Salak salak iş yapma ya.
Abi bayılırsam nasıl öldürecekler? Duvar var ya. Abi
Oğlum
arkadaşlarımıza bir şey söylemek ister misin?
Marked a location.
Takipçilerimize.
Bala göte devam ediyor işte oğlum, görüyorsun.
<laughs> Ay ay. Abi alandayız abi. Şaka gibi yine alanı bize verdi.
<laughs> Versin şu alanları ya.
Abi alan yine bizde. Ulan var ya ne şanslıyız be. Maşallahımız var.
9 mermimiz var ha.
Sende kaç var?
49.
Bende de 48.
Oğlum atlayak da şu mermi toplayalım ya.
Yok yok atlamayacağız atlamayacağız. Yerimiz efsane abi, dur gözünü seveyim. Milleti tribe sokuyoruz ya. Adam bana iki defa bak hala orada ya. Ben bir daha gideceğim dur.
Ya da dur şurada kalkayım baba, döl bana bakıyor ya. Ben buradan ağrı görüyorum. Aha, aha araba. Sıktım bir tane. Abi gelsinler abi, biraz oynaşalım ya.
Dur oğlum ya.
O adam git.
Lan oğlum mermimiz.
Ya mermimiz olmasın. Aman sıkmayız. Bak bak. Dümbük bana bakıyor, dümbük dümbük. Görüyorum buradan ağrı görüyorum diyor. <laughs> Ay, ay. Bak bak şu anda da bakıyor.
Nerede?
Abi Toki'nin en ilerisindekinin çatısında bak. Ben şu an görüyorum. Abi milleti tribe sokmak hoşuma gidiyor ya. Böyle çıldırtmak.
Atlayalım atlayalım.
Ya da şu sargı bezini sarmayacağım, hayır dursun.
Alan yok.
Abi alandayız, niye atlıyorsun da?
Hayır bu gelecek olan alan Tokyo'ya diyorum.
Abi tamam ineriz o zaman, direkt ineriz. Aa bak orada yine çatışma çıktı.
Araba, araba direkt Tokyo'ya gitti bak.
<laughs> Allah'ım ya, çok hoşuma gidiyor böyle milletle oynaşmak ya.
Alanı bize verecek bence.
Tarzan abiniz bu işi yapıyor mu, yorumlara yazın ya. Yemin ederim şu milletle oynaşmak, milleti kandırmak, rank kasmak bizim işimiz ya.
Ben atlıyorum daha.
Hasan abi dur dur, nereye atlıyorsun? Bekle gözünü seveyim ya, dur. Alanı bir versin atlarız. Alanı bir versin önce. Lan lan Türkleri yediler. Alanı bir versin bakalım. Ver alanı, ver alanı, ver alanı, ver alanı. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Bize verecek.
Bize vermedi abi. Atla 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 atla. Çabuk atla. Koş. Koş abi, koş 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 koş. Abi hemen şu okula ben bir bakacağım bir 5 dakika. Kask yelek buldum. Kask buldum. Abi şey lazım bize şey. Otomatik bir silah lazım Hasan abi. Aslında Tokilerin orada. Aha buldum valla.
Ben de alayım ondan.
Hasan abi AKM'yi nereye aldın? Ha AKM burada.
Ne yapıyorsun oğlum?
Tamam AKM'yi aldım. Oo, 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 oo. Olay burada, olay burada. DP buldum val.
Bana
DP buldum.
da bir şey bırak.
Sis bombasını alıyorum. 3 tane sis alamadım.
Kit buldum valla. Ona abi burada çok iyi ya. Yemin ederim şanslıyız abi. 4x'e 4x buldum ben de, 4x.
8x. 8x var burada.
Abi şu şey iyidir ya. Şunu alacağım. Dur. Önce şunu atalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Şu sis bombaları bizim işimize yarayacak arkadaşlar. Abi alana hafiften gidek mi? Abi şu bombayı da almak istiyorum. Abi alana gidelim. Alana gidelim abi. Alana gidelim. Son 20 saniye. Alana alana koş koş. Hasan abi koş. Alana gel. Gel abi alana. Alana gel. Gel Hasan abi alana. Gel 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 gel. Abi şu Toki'den gelenleri karşılayacağız Hasan abi gel. Toki'den gelenleri karşılayacağız. Hasan abi gel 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 gel, bu Toki'den gelenleri karşılayacağız. Daha Toki'den gelenler nerede? Ana uşak alanı öldü galiba. Hasan abi dur. Gel abi alana gel, alana alana gel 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 2 metre. Abi sola dikkat et, solumuza dikkat et. Toki'den gelenlere ne oldu ya? Ana millet alan öldü. Abi yatacağım şuraya bir. Lan bu ne? Oğlum bana ne oldu? Arkadaşlar bu nasıl bir baktır ya? Arkadaşlar görüyorsunuz. Son 3 4 kişi. Hasan abi gel, Hasan abi yanıma gel. Sürünerek alana girelim. Gel yanıma. Sürün yani, sürünerek gel. Abi uzun şarjörüm var. Oo, her şeyimiz tam, her şeyimiz. Sıkıntı yok. Her şeyimiz tam. Hasan abi şurada adam olabilir.
Enemies ahead.
Şurada adam olabilir. Oradan gelebilir. Arkamızda kesin var. Abi bu evlerde var kesin. Bak.
Enemies ahead.
Şu evlerde kesin var adam.
Aha, aha bana mit de sıkıyor. Mit. Ya be, bezleri al be.
Bendeki malzemeleri al birader. Kit falan var alabilirsen. Kit. Mini ile öldürdü beni.
Tamam tamam abi, ben onun yerini biliyorum, dur. Önce şuna bakacağım. Değiştir değiştir mermiyi değiştir. Alana gireyim de bir.
Benim malzemeleri al benim.
Tamam abi.
Bende kit falan var birader. 762 var.
Çık, çıkartmıyor kafasını ya. Kankam çıkart kafanı, çıkart. Çıkart o kafanı kankam. Sen niye çıkartmıyorsun?
Alan geldi ha, devam et. Aha.
Abi devam edeceğim de şurada bak.
Enemies ahead.
Şurada ben birini bayılttım. Ama öldü. Aa öldü.
Öldü. Öldü.
Öldü.
Sana
Tamam. Şu ağaçtaki kaldı değil mi? Bak şu ağaçta.
alana öldü lan herhalde o.
Abi hayır ben.
Yo. Bende 762 falan var bak al onlardan.
Abi yok yok lazım değil zaten, kaç kişi kalmış? Abi zaten kaç kişi kalmış? Mermi lazım değil de şu adam mı?
İyi tamam. Hadi birinci olalım be.
Abi burada bir yerde adam var ya. Hissediyorum ya. Bir tanesi şu.
Bir dikkat dikkat de at. Gaz bombası falan at sağa sola.
Aha, gördüm gördüm.
Alan. Arkana bak.
Abi nereden sıkıyor göremedim ki ya. Lan ikinci olduk.
Aman koyayım.
Artı 20. Abi hiç göremedim ya. Gecenin de saat kaçı görmemem normal. Ay. Abi anlamadım ki ya. Arkadaşlar artı 24 verdi. Çok iyi. Perfect. 30 dakika hayatta kalmışız be. O ne be. Hemen hemen.
Daha.
Taç olmuşum be. Avrupa'da bile taç olmuşum. Hasan abi. Takipçilerimize söylemek istediğin... Hasan abi. Hasan abi takipçilerime söylemek istediğin bir şey var mı? Videoyu sonlandıracağım.
Arkadaşlar bu çocuğu takip edin.
Sağ olasın abi. Başka?
Kazanır.
Sağ olasın. Abi ben bile taç olmuşum Avrupa'da be. Video çekerken oynadım sadece. Vallahi taç oldum. Artı 24 verdi sana abi.
Artı 13 verdi.
Sen mesela kaçsın şu an? Arkadaşlar bakın. Hasan abi şu an kademeler taç 2 artı 13 verdi. Çok iyi verdi bence. Aynen. Taç 2'sin. Çok iyi verdi vallahi. Hasan abi görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Hasan abimle oyun oynuyordum. Bir anda böyle adam madam geldi. Bir şeyler oldu. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik.